Merhaba çocuklar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şarkı öğreneceğiz. Şarkımız bize aslında kitapların ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Eğer kitap okuduğumuzda o kitap nerede geçiyorsa kendimizi orada bulduğumuz, yepyeni maceralara atıldığımız, her kitapta başka bir maceraya atıldığımız, aslında bazen istediğimiz zaman astronot olabileceğimizi, tohum olup fidana dönebileceğimizi, istersek dünyayı kurtarabileceğimizi, bize düşündüren, hissettiren ve yaşatan bir şeydir kitap. Ne zaman canımız sıkılsa, ne zaman bir maceraya atlamak istesek aslında kitap okuruz. O yüzden de bunun önemini anlatan çok güzel bir şarkı öğreneceğiz. Eğer hazırsanız şarkımızı söylemeye başlayalım. <clears throat> Bam bara baram bam bara bara bam bam bara baram bam bara bara bam bara baram bam bara bara bam. Astronot olur aya giderim, tohum olur fidana dönerim. İstersem dünyayı kurtarır, canavarı bir lokmada yerim. Kanatlı kanatsız gökyüzünde uçarım. Bazen sihir, bazen bilimle. Canım bazen çok sıkılır, ruhum ister macera. İşte o zaman sığınırım güzel mi güzel bir kitaba. Canım bazen çok sıkılır, ruhum ister macera. İşte o zaman sığınırım güzel mi güzel bir kitaba. Bara baram bam bara bara bam bam bara baram bam bara bara bam bara baram bam bara bara bam.